Çınar. Anneciğim anahtarımı geri ver. Kaybedersin onu. Bana geri ver onu. Nereden aldın sen onu? Anahtarla oyun olmaz. Kalk anneciğim, kalk onu yerine asalım. Ver anneye. Anahtarlığa geri asalım onu. Hadi anneciğim. Hadi bir tane. Ver bana, kaybolur. Oğlum anahtarımız kaybolursa ne olur biliyor musun? Hii, artık hiç dışarı çıkamayız. Hep içeride kalırız. Çünkü dışarı çıkarsak içeri geri gelemeyiz. O yüzden anahtarı anahtarlığımıza koyalım. Kaybetmeyelim. Tamam mı? Çınar. Hayır anneciğim, kaçma. Anahtarımızı geri ver. Oğlum kaybolur. Çınar. Annem kaybolur. Ver onu bana. Yapma bebeğim, kaybedersin. Hadi. Çınar diyorum. Çınar. Anneciğim. Hadi ver bana. Ver bakayım. Ne yaptın? Hii, kaybettin. Söylemiştim ben sana. Kaybolacak demiştim ben sana. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Nerede kaybettin? Yolda mı düşürdün? Bakayım. Hii, Çınar yok. Hiçbir yerde yok. Ne olacak? Ben birazdan markete gideceğim. Ne yapacağım şimdi? Nerede? Orada mı? Sakladın mı? Aç bakayım. Buradaymış. Bunu götürüp anahtarlığa asayım. Tamam mı anneciğim? Hadi gel asalım bunu, gel. Gel bunu anahtarlığımıza asalım. Gel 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 bunu anahtarlığımıza asalım. Al bunu. Sen kendin as. Gel buraya. Gel kucağıma alayım oğlum. Bak burası bak. Bak yeri burası. Gel kucağıma. As. Aferin sana. As as as. Astın mı? Aferin sana. Çevir bakayım değirmeni de. Değirmenimiz de çalışsın. Hop. Bitti. Tamam. Aferin oğlum. Artık kaybolmaz. Çak bakayım. Aferin sana.